Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Evet, e, yeni bir hafta, yeni bir derbi. Neydi bu derbinin adı? Çiçek derbisi yok. Neydi? Çiçek derbisiydi yani. <laughs> E, video geçmeden her zaman olduğu gibi e, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın diyerekten başlıyorum. <coughs> Sabahtan çekecektim, rahatsızım. Bayağı rahatsızım, ne oldu bilmiyorum. Beni hastalık bırakmıyor. E, mısır görevini aldım. Bizimkiler yapmış. üç yüz yetmiş beşte ben yapacağım şimdi. E, bu görevi bitirmeye yakın girerim. Çünkü video bayağı uzun sürer. Bu arada bizim mahallemizde yeni gelen insanlar, yeni gelen abilerim, ablalarım var. Onlara da buradan <laughs> selam olsun. Benden bahset demişti Cem abi. Cem abi sana selam olsun buradan. Senden bahsetmiş olduk. <laughs> Tamam, şimdi ben bu görevi bitireyim. Bizim Poyraz'da da büyük ihtimalle soya fasulyesi görevim vardı ne? <clears throat> dört yüz altmış beş. Tamam, bunu Poyraz bitirsin. Bu da üç yüz elli olur. Değil mi? üç yüz elli mi oluyordu lan? Aynen, üç yüz elli oluyor. Sonra üç yüz yetmiş beş, sonra dört yüz olacak bu görev. Görevleri ben dediğim gibi bitirmeye yakın gireceğim. <coughs> yedeğe de alırım büyük ihtimalle göre. Bunun fasulyesi bitmiş. Ben Poyraz'dan araklarım şimdi, fasulye zaten görevi var. Ee, başka ne diyeceğimi unuttum. Ee, bu arada Fikret abi <laughs> yedi yüz tane beş dakikadan sen bunu sen hesaplarsan çok sevinirim. <laughs> Ben beceremiyorum, matematiğim çok iyidir. Ondan yoksa biliyorsun yani. Neyse, videoyu uzatmayayım. Ben yeni görev gelince ve üstüne, e, görevim bitmeye yakın öyle tekrar videoya gireyim. Her zaman olduğu gibi birazdan görüşürüz diyorum. Bay bay. Evet, tekrar ben geldim. Yanlışlıkla görevi bitirdim, siz de bitirecektim. Her neyse, hemen görevi teslim edeyim o zaman. Bakayım başka görev varsa görev alırım. Yoksa da bunu huzur ikiye alacağım hemen. dört yüz puan istiyor bu da şu an. Tamam. O zaman görev bekleyeyim ben. O sırada zaten bunu ektim. Bu da şimdi büyür. Hepsi de büyüyor. Sizle birlikte hasat edeyim burayı. Ondan sonra ben yine bir bekleyeyim bunu. Kaç dakika sürdüğünü daha emin değilim ama. Büyük ihtimalle envanter dolacak, doldu. E o zaman ne yapıyoruz? <laughs> Ben yine bunu bitmeye yakın inşallah unutmam. Yanlışlıkla bitirdim daha demin görevi. <laughs> Neyse, birazdan görüşürüz. Yer yok çünkü. Yer açmam lazım bayağı. Şunlara böyle atayım, birazcık bir şeyler girsin buraya. Bir dakika. Tamam. Bayağı bir şey attım oraya buraya. Yine birazcık toplarız.
Yine doldu. O zaman ben burayı ben hızlı bir şekilde halledeyim. Ondan sonra beklemeye devam edeyim. Yani görevi bitirmeye devam edeyim. Keşke biberleri açsaydım reklamı. Herkeste şey var. Mısır görevi almış, mısır satıyor bu. Gazetenin mısır bolluğu dolu. Hepsi de yetmiş ikiye satıyor. Satılmaz, ben size söyleyeyim. Tamam, yüz on oldu. Bunun birazcık uzun sürebilir. Evet, birazdan görüşürüz. O sırada da bunu görevi alır mıyım almaz mıyım bilmiyorum. Alırsam zaten görürsünüz. Almazsam da başka görev alınca <laughs> yine görürsünüz. <laughs> Birazdan görüşürüz. Evet, bu sefer görevi sizle birlikte bitiriyorum. Zınk. Pıt. Tamam, bitti. Şimdi Fikret abi alsın bunu yapsın. <coughs> Bayağı fark açtı adamlar ya. Görev yok maalesef. Gelen göreve bak. Tamam, ben görev gelsin. Her zaman olduğu gibi bekleyeyim. Tekrardan videoya gireyim. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, yeniden ben geldim. Merhaba. <laughs> Şimdi gördüğünüz gibi yardım görevi aldım. Ağzıma tükürdüğüm oyunu bize güzel görev vermiyor. O yüzden bu mısırı alacaktım. Sıkıcı olur diye almadım bilerek. Şimdi ben hızlı bir şekilde yardımımı açayım. Tamam mı? Burayı hızlandıracağım zaten. Zaten burası hazır. Ondan sonra huzur ikiyi açacağım hızlı bir şekilde. Ondan sonra da yeni görevine beklemeye başlayacağız. Hadi. Bay bay.
Clap. Go. Clap.
Tamam, bitirdim. Fikret abi hepsini simetrinin olduğu için bak hepsini bir yaptım ha. <laughs> Sonra bana kızma. <laughs> Hepsini düzelttim onların. Şimdi bunu açayım. Ha, yapayım. Sonra buradan otuz tane ayarlarım ben. Ondan sonra onu yaparız. Huzur ikiyi açacağım. Burada otuz tane var tam. Ben bunları ne zamandır ayarlamış bırakmıştım buraya da o yüzden biliyorum. Tam otuz tane var. yirmi iki olmaması lazım. Bak şimdi oldu. Tamam hadi. Tamam. otuz. Şimdi bu oldu. üç yüz elli mi oldu? Üçüncü sıraya yerleştik hızlı bir şekilde. Adamlara güzel görev gelmiş herhalde. Her neyse şimdi huzur ikiye alayım. Elizabeth abla <laughs> sana da selam olsun buradan.
Şunu alayım, sonra mısır alsam mı diye düşünüyorum da emin değilim. Bakayım huzur beşte falan var mı aç. Varsa onlardan açayım direkt. Tamam. Ben bunu da açayım. Hemen geliyorum.
Shall we have breakfast together?
Evet, bunu da hallettim. Şimdi bunu da hızlı bir şekilde basayım. Bütün parmakları basayım oraya. Bunların hepsi otuzlu otuzlu. Onu söyleyeyim yeniden. Hepsini yine bir tarafa çevirdim. Benim de sinirim bozuluyor. Yamuk yumuk olduğumu sevmiyorum aslında. <laughs> Bak hızlı hızlı bastım mı böyle boka giriyor işte. Bir iki saniye bekleyelim. yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz. İşlem tamam. Şimdi bu görevi birisi alır. O sırada mısır alsam mı diyorum da almak istemiyorum aslında da. Çünkü sıkıcı oluyor ya. Ama dört yüz puan yaparız onu aslında. Tamam. Mısır alırsam yapar bitiririm. Zaten onu söylerim size. Almazsam da yeni görev gelince yaparız. O zaman ben birazdan yine görüşürüz diyor. Çünkü düzgün görev yok. Bu görevi şimdi Poyraz'a aldırayım. Poyraz yapsın. dört yüz olsun orası. Sonra Fikret abi alır. Sonra belki buna geçeriz, bilmiyorum. Tamam, hadi birazdan yine her zaman olduğu gibi görüşürüz. Evet arkadaşlar, maden görevi geldi. Maden görevinden önce ben ne yaptım onu göstereyim. O mısırı aldım. İki hesabımda da yaptım, bitirdim. Şimdi bu görevi de ben en son kendime bıraktırdım. üç yüz ile başladı. Yok, üç yüz yirmi ile başladı. dört yüzlüyü de kendimde yapacağım şimdi. Sağ olsun Fikret abiye yaptırdım en son. Şimdi ben yapacağım. Sonra ana hesabımda da yapacağım. Ondan sonra da başka görev ekleyeceğiz. Ee, ne diyecektim? Bunu tek parti halinde büyük ihtimalle atarım. Hepsini bitirirsem görevlerin. Çok uzun sürerse atmam. Part ikisi gelir yani, öyle söyleyeyim. Ama büyük ihtimalle kısa video şu an gözüküyor. on dakika falan olmadı galiba da. Daha da bilmiyorum, bakacağım. Olduysa da yirmi dakikaya tamamlarım. Sonra da ikinci partını çekeriz. Zaten uzun olmasın fazla, sıkıcı da olur. Gerçi sıkıcı oluyor mu bilmiyorum da. Siz kendiniz istiyorsunuz çünkü videoların derbi görevlerini ama beğeni gelmiyor. Niye onu anlamıyorum. Görüntülenmeler çok iyi. Beğeniler üçte, dörtte, beşte kalıyor. altmış yedi, altmış kişiye yakın izliyorsunuz. Ama dediğim gibi beğeniler çok az. Yorumlar da çok geliyor ama beğeni yok.
Size zahmet beğenirseniz bol bol çok sevinir, çok mutlu olurum. Bu da doksan dokuz oldu, bitti. Tamam, şimdi dört yüzüyü de kendim alayım, kimse almazsa, alırsa da onun bitirmesini bekleriz. Bu arada hepsine teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Bayağı hızlı hızlı yaptık. Bir anda şu an kaçıncıyız bilmiyorum da bakmam lazım. Şu görevimi bitireyim. Bitirmeden bakayım. Büyük ihtimalle ya iki ya üç yüz, ikiyiz. Tamam, ikincilik aramızda bir, o dört bin puan fark açmışız neredeyse. Güzel. Biz sabah erken başlamadığımız için millet çatır çutur yapıp bitirmiş bile. Nasıl bitirdilerse. Şimdi bunu da ben bitireyim. Sonra dediğim gibi görev bekleriz. Daha alacaklar var çünkü bu madeni. Her görevi bildiğiniz gibi sadece bir defa alabiliyoruz bir hesapla. Ama silersen, aynı görev gelirse tekrar alabilirsin. Ama puanı üç yüz yirmiden başlıyor. E, dört yüze kadar yükselmiyor yani. E, yükseliyor da <laughs> üç yüz yirmiden başlıyor. Sonra tık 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 yine kademe kademe yükseltiyor kendini. Şunu yirmi tane bırakayım. yirmi. Şundan dokuz tane de buradan harcayak. seksen bir, seksen dört, doksan. Tam yetecek galiba bu. Aynen. İyi. Tamam. Şimdi elli sekiz tane o kalmış. Bunları da bitiriyoruz işte böyle böyle. Ama bu bayağı bize uzun süre gider çünkü artık tek hesapla yapıyorum. üç, dört, beş, altıda da dolu onlar. sekiz bin beş yüz yetişir miyiz onlara bilmiyorum da. Şu an kaçız? üç. Pardon, ikinciyiz. Üçüncüyle Ay. Esneme tuttu. dört bine yakın puan farkı var aramızda. Şimdi bu görevi alacaklar. O zaman biz görev bekleyelim. sekiz dakika sonra yenileri gelir. Fazla da uzatmayayım. Birazdan yine görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrardan ben geldim. Yine yardım görevi geldi. Yardım görevi sıkıcı olmuyor Mısır'a göre. En azından bunu alıp bitireyim. Ondan sonra yardımları açayım hızlı bir şekilde, her zaman olduğu gibi ayarladım. Videoya girmeden önce onları ayar çekiyorum. Ee, şimdi bunları ayarladım. Buraya otuz tane. Burada bir tane fazla açmışım, yapmamışım. Onu da yaparım. Şunları hızlı bir şekilde açayım. Yine geliyorum hemen.
Niggas in my grill tryna phase me.
Tamam, açtım galiba hepsini. Bu sefer emin değilim açıp açmadığımdan da ondan. Bu arada hepsi yine simetrik. Haberin olsun Fikret abicim. <laughs> Yani dayak yemeyeceğiz. Hepsini bir yere bak baktırdım yani. Onu diyeyim. Hı. Şimdi şunu bir bitireyim. Sonra üç yüz yetmiş beş olsun orası. Gidelim huzur ikiye alalım. Hepsi oynuyor cıbıldak. Bütün parmaklarımla basıyorum yine. Bütün parmaklarımla da değil mi? dört beş parmağımla. <laughs> yirmi beş otuz. Tamam. Şimdi hemen huzur ikiyi de halledeyim. Bunu büyük ihtimalle beş görev kaldı, dört görev kaldı. Tamam mı? Bizim çocuklar da yapıyor sağ olsun. Şimdi bunu da yapayım. Buna mısır alamıyorum zaten. Hepsini yaptım, bitirdim dediğim gibi. Bunu da dört yüz oldu. Değil mi? Bakayım. Bunun puanı nerede yazıyor lan? Yok, üç yüz yetmiş beş. Şimdi dört yüz olacak. Şimdi ben bunu hızlı bir şekilde yine açayım, yardım geliyorum.
Niggas in my grill tryna phase me.
Açtım galiba hepsini. otuz tane, yirmi beş tane çalı varmış. beş tane de vişne ağacı açtık. Bunları da hemen parmaklarımızla basayım da. Tek tek basalım bakalım ne olacak. Tam doğru saymışım, yirmi beş. Bu da otuz bunlarla da. Tamam. Şimdi görevlerimiz bitmiş bulunmakta. dört yüz puan. Bunu Cem abiye de aldırırız. Sonra görev bekleyelim. Yeni görev gelince ben tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda, daha doğrusu sizden önce ben görevleri aldım. Bir tur yardım yaptım. Şimdi havucu alıp bitirdim. Onu da sizle bitirmek istedim. Allah. Bu videoda yarına yetişmedi, yani çarşamba yetişmedi. Perşembe gününe yetiştirmeye çalışacağız. Hop, bu da tamam. Evet, ben yine her zaman olduğu gibi görev bekleyeceğim. Perşembe gününe yetiştireceğim. Çarşamba günü de bu videoyu, videonun devamını çekmeye çalışacağım. Evet, yine birazdan görüşürüz diyorum. Bay bay.
Evet arkadaşlar, tekrar ben geldim. Sabah oldu artık. Ee, şimdi havuçlu turta diyordum. Havuç görevini buraya aldım, dört yüz puanlık. Sonra Poyraz'ın görevi bitince de buğdayı da ana hesabımıza alacağız. Ondan sonra iki görevimiz kalacak. Ee, zaten bundan önce de bir yardım aldım, buraya yaptım. Evet. Şimdi ben bu görevi de bitireyim. Sonra Poyraz görevini bitince onu alayım. Onu yaparız. Ondan sonra mısır galiba büyük hesabı alabileceğim. Onu yaparım. Ee, ondan sonra da bakarız görevlere. Bu zaten hep hasat da geçti. Bir de yardım. Bir defa maden geldi zaten gördüğünüz gibi. Neyse, birazdan görev bitince ben geleyim. Sonra yeni görev alınca devam edelim. Evet arkadaşlar, ben tekrardan yeniden geldim. Ee, gördüğünüz gibi buğday görevini aldım. Bundan sonra tek görevim kalıyor. <coughs> Büyük ihtimalle de canlı yayın açmayı düşünüyorum. Belki orada bitiririm son görevi de. Kamyon yollayarak. Bilmiyorum, emin değilim. Şimdi şunu toplayayım. Ondan sonra belki birazcık hızlandırırım. Hızlandırılmış halini izlersiniz toplamanın. Çünkü buğday hasatı kolay oluyor. Ama envanterimiz doldu. Şunu şöyle atayım hemen. Hı. Tamam. Ben bunu dediğim gibi hızlandırırım birazını. Sonra da bitmeye yakın gireriz. O zaman birazdan görüşürüz.
Uh.
Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Hep böyle git gel git gel yaptık. Son turu da toplayacağım. Sonra bunun görevi bir tane kalıyor. Onu da mısır görevini alacağım şimdi. E, bu derbi nasıl geçti? Şöyle size söyleyeyim, birazcık açıklayayım. Full hasatla geçti, öyle söyleyeyim. Niye derseniz hızlı bitirmemiz lazım görevleri. Buğday hasatından başka veya hasatlardan başka görev gelmedi düzgün. O yüzden sürekli hasat yaparak e, bitirmiş bulunmaktayız görevlerimizi. Ana hesabım bitti. Evet, tekrardan geldim.
Şimdi bunu da bitireyim. Bunu da teslim ettik. Huzur ikiye alayım. Onun görevini ben kendim bitireyim. Bayağı sıkıcı olur yoksa. Dediğim gibi full hasatlarla bitirdik görevleri. Çünkü hızlı bitirmemiz lazım dediğim gibi. Şimdi şunu da aldım mı buraya? Ekerim şimdi buraya. Mısır zaten herkes satıyor. Şunu sizle ekeyim. Ben bunu kendim bitireyim. Daha da videoyu uzatmayayım. Sizi de sıkmak istemiyorum fazla. Hasat yapa yapa bitirdik bütün görevleri vallahi. Ama güzel oldu. Edit medit hızlandırdım. Bir iki defa maden aldık. Yardımları aldık, yaptık. Şöyle görevleri de göstereyim. Şuraya ekmemişim. Tamam. Şu an birinciyiz. Bakın çoğu zaten hasatla geçmiş. Görev aldım. Siz de bitirdim. Bazılarını unuttum. Buğday görevi almıştım ana hesapta. Onu unutmuşum videoya girmeyi yine. Buğdayı bitirmişim bundan önce, onu da söyleyeyim. Bakın buğdayı almıştım şurada üç yüz yetmiş beşlik. Sonra mısır almışım. <laughs> Onu bitirmişim, yine unutmuşum. Ekstra görev alabiliriz. Fikret abi için birinciliği kaybetmememiz lazım. Neyse, başka diyecek bir şeyim yok. Görevleri de böyle yaptık ettik. Videoyu beğenin. Çok istiyorsunuz ama dediğim gibi beğeni gelmiyor. O kadar arkada emek verdim ettim. Size zahmet bir beğenirseniz çok sevinirim. Ee, şimdilik benden bu kadar diyorum. O diğer görevi kendim bitiririm. Başka diyecek bir şeyim yok. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Huzurla kalın.